Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah, şükür ben de iyiyim. Köyümüze geldik. Köyümüzün meşhur barajına geldik. Her geldiğimizde bir ziyaret ediyoruz. Bugün yine doğa yürüyüşü var. Dostum Sertaç. Biraz üşümüş. <laughs> Aynen. Arkadaşlar barajımız burası. Barajımız yaklaşık bir 4-4,5 yıl önce yapıldı. Çok emek verildi. Devlet su işleri bayağı emek çekti. Güzel bir yatırım oldu ama bir şeyler hesapsız gitti. 4 yıldan beri olan manzara bu. Bu sene yağan yağışlardan sonra bayağı bir gelişme oldu ama gelişme olmuş hali bu. Birazdan gösteririz. Geçen geldiğimizde bir yerden su kaynamışmış. O su kaynayan yere ineriz. Oraya bakarız. Bugün böyle bir gezintiye başladık bakalım. Bak burada geçen geldiğimizde şu ağaçların hepsi yeşildi. Ağaçların içinden çıkmış. Kayaların içinden çıkmış. Hepsini özel gelip kesmişler. Bunun nedenini de şey olarak düşündük. Yani o zaman ağaçlar büyüdüğü zaman kökleri barajın tam bu noktasına saldığı zaman barajda yarık açabilir. Bundan dolayı kesilmiş olabilir diye düşünüyor. Tabii bu doğru olmayabilir. Şehir efsanesi olabilir. Öyle. Şöyle gösterelim. Köyümüzün dolmayan barajı. Devam edelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Barajımıza doğru iniyoruz. Yağan yağmurlardan sonra yol böyle olmuş. Bir gelen olsa aslında değişebilir ama yıl boyunca akan bir geliri olmadığı için yağmurlarla doluyor. Daha sonra buharlaşmayla, diğer dış faktörlerle kalan bu. Durum bu yani barajın. Aslında bir hevesle geliyoruz buraya her seferinde. Acaba, acaba, acaba köyümüz çok kurak bir köy. Hani normal köylere göre bile daha kurak. İlk yerleşim yeri olarak bizim atalarımız güzel yer seçmiş kendilerine göre. Komple taşlık. Bir şey yetişmeyen ama hayvan bakma, bu keçi olsun, şey olsun, böyle hayvanlar bakmak için çok güzel bir yermiş. Ama günümüz şartlarında hayvancılık, keçi falan çok azaldı. Bir ara bir de şey oldu, hani hayvan doğaya çok zarar veriyor diye devlet biraz önüne geçti. O zaman insanlar işte keçileri falan sattı. Normal koyuna geçti. Ondan sonra tabii bizim bu köyün asıl yerleşme amacından çıkmış oldu. Şu an hiçbir şekilde köyümüz bize şey yapmıyor, hitap etmiyor.
Çoğu köylümüz bundan şikayetçi ama zamanında kurulmuş. Kurulduğu için de şimdi toprağını terk edemiyor. Terk etsen de tekrar dönüp dolaşıp geliyor. Öyle yani. Şöyle devam edelim. Az önce bahsetmiş olduğumuz yere şu ileriden çıksak daha iyi olur. Barajımız böyle. Köyümüzde ağaç yetişmiyor. Belli başlı palamut ağacı yetişiyor. Daha sonra çam ağacı yetişiyor ama meyve olarak sadece elma. O da belli bir yaşa kadar yaşıyor. Toprağın belli bir yerine kadar kök indikten sonra ağaç kendiliğinden kurumaya başlıyor. Farklı farklı ağaçlar denemişler ama tutturamamışlar. Olmayınca olmuyor işte. Burası işte zamanında dağ gezintisi yaptığımız yerler de. Arkadaşlar, dağın kuz gelen yeri normalde hiçbir yerde kar falan kalmadı ama buralar en kuz yer artık, hani hiç güneş görmeyen, güneş döndüğü zaman da ağacın kapattığı gölge yerler. Temiz bir havası var. Pandemi zamanından sonra böyle yerlere gelmek insanın içini açıyor. Bir tane hınzırımız gelmiş. Su içmiş gitmiş. Şöyle. Tek dolaşan bir hayvan herhalde. Sürü halinde gelmemişler. Az önce bahsetmiş olduğumuz o su kaynayan yere geldik ama yağan bitince, hani o kar falan eriyince aradan biraz zaman geçti. Daha sonra yağış da olmadı. Anlaşılan kaynayan su yer altından değil de dağın üstünde biriken su buradan patlamış, sızmış, daha doğrusu patlamamış. Ve o da zamanla yağan olmayınca dinmiş. Yani bu barajımızın hali vahim. Burayı şöyle göstereyim. Buradan şöyle toprak suyu yiyince biraz inmiş. Kaynayan yeri göstereyim. Arkadaşlar tam buradan kaynıyordu işte. Şu görmüş olduğunuz alandan. Buradan. Buradan kaynayıp böyle sızıyordu. Ama son durum bu. Artık ne sızan var, ne gelen var, ne yağan var.
Durum biraz vahim gibi görünüyor. Son durum bu. Arkadaşlar barajımızda göstereceklerimiz bu kadar. Ama videomuz devam ediyor. Arkadaşlar şimdi göl kenarında olan şu atıl kavaklardan biraz parça alıp, dal alıp farklı farklı bölgelere dikip doğaya bir faydamız olsun diye bir düşüncemiz var. Tabii olur mu olmaz mı? Bunu da ilerleyen videolarda kanalımızda görebilirsiniz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Az önce baraj tarafından aldığımız kavak fideleri mi desek artık ne desek, çubukları getirdik dikecek olduğumuz yere. Şöyle bir göstereyim.
Önce lokasyonu çek. 10 sene sonra buraya geldiğimizde burayı tekrar bulmamız lazım.
Evet. Hatta bunu şöyle şu ağaçtan göstereyim. Çünkü yerli ağaç.
Aynen.
Arkadaşlar bakın şu ağaçların şöyle karşısına.
Şurada iki tane büyük kaya var. Tamam.
Şöyle. Buraya. Şimdi buradan su gelmiyor ama ilerleyen zamanlarda buradan şu arktan su akıyor. Biz de hani doğal kendi suyunu buradan çeksin diye buraya diktik. Bakalım ilerleyen zamanda nasıl olacak. Şimdi şöyle başlayalım. Fidemizin biri burada. Bu şöyle. Evet. Bakalım ilerleyen zamanda nasıl olacak. Şöyle.
İkisini yan yana dik.
Aynen. Hatta 3 tane diktim yan yana. Kökleri büyüyünce birbirine değmeyecek şekilde.
Şurada bir tane.
Arkadaşlar bunları böyle çöğürün içine dikmemizin nedeni buradan koyun, hayvan çok geçiyor. Şuraya mesela bir yabani bir hayvan sürmüş gibi bakın şöyle. Ondan dolayı çöğürün içine diktik ki doğal bir koruma olsun. Kendi kendini korusun. Birazdan zaten gösteririz hayvanların geçtiğini.
Var orada var.
Şurada var. Burada yok. Ha var var. Şuraya diktiydik. Böyle. Bakalım.
Şurada var.
Nerede? Hı.
Burada.
Burada var.
Onu ben diktim. Şurada var.
Aynen. Şu yan yamaca da diktik sanki. Şurada var.
Tam böyle hayvan güzergahı burası ama şu gül mesela bunu koruyacak. Şu ağaç, meşe bunu koruyacak. Eğer tutarsa, tuttuktan sonra onlar onu koruyacak. Şöyle. Bunları da iki boyut olarak diktik. Ufak ve bu şekilde, ufak ve büyük halde.
Başka?
Bakalım hangisi daha çok tutacak. Buraya pek dikmedik ya. Diktiğimiz yerleri unutmuşuz. Ha, şeyde gösterelim. Neredeydi o? Hayvanın geçtiği yerler. Bakın arkadaşlar. Hayvan buradan geçerken tüyünü buraya şöyle bırakmış. Görünüyor mu? Hı, görünüyor. Şu. Tam hayvanın geçiş güzergahı burası. Ama bakalım. Yaptık bir şey. Ne kaybettik? Hiçbir şey kaybetmedik. Eğer bunlardan iki tane tutsa bile, hiç tutmasa bir tane tutsa bile kar. Doğaya bir faydamız oluyor. Şöyle burada var. Burada var.
Çamlıca oraları çektim zaten.
Aynen. Ya daha çekmediğimiz nerede var diye bakıyorum da. Burada var şöyle 3-4 tane. Sen şu aralara diktiydin. Yani bu kadar.
Aynen.
İlerleyen zamanda bunların gelişimiyle ilgili bir video daha çekeriz. Bakalım nasıl bir geri dönüş alacağız. Şöyle şu kayayı da göstereyim de kayadan biliriz buraları. Böyle. Bir kayamız daha var. Az önce bahsetmiştik arkadaşlar. Köyümüzün her yeri böyle kayalıklardan oluşuyor. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Az önce dikmiş olduğumuz ağaçların üst tarafı bu. Bu akarsu o bir çeşmeden geliyor. Bu şekilde aşağı doğru bizim o az önce dikmiş olduğumuz ağaçlara doğru iniyor. Oradan bir rotasyonla ilerideki bir çaya bağlanıyor. Biz de bu çayı düşünerek zaten buraya diktik. Şöyle bahar da yavaş yavaş geliyor. Güzel bir görüntü. Böyle arkadaşlar, bu su da inşallah ağaçlarımızı canlandıracak. Su varsa hayat vardır dedik. Böyle bir yol izledik. Devam edelim. Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Köye gelmemizin bir amacı vardı. Kışın borunun içinde kalan su boruyu patlatmış. Hem gezinti yaptık, baraja baktık. Hem ağaçları diktik. Şimdi sıra boruyu yapmakta. Biz devam edelim.
Hem
Sayın Seyfullah Usta, tahtayla yapmanızın amacı nedir acaba?
bunu mu? Hem buraya zarar vermemek hem de fazla çalışacağımız alana zarar vermemek için.
Baksana buralar Seyfo. Komple çatlak hacı. Bak şuraya kadar çatlak. Hatta daha da gidiyor. Bak.
İşte o.
Şuradan geliyor çatlak. Şuradan da çatlak devam ediyor.
Aa, devam ediyor. Arkadaşlar şöyle boru bu hale gelmiş kışın donda. Şöyle anlarız.
Defolmuş herhalde orada.
Yok ya, çatlak. Çatlak burada kalıyor sanki.
Hı hı.
Şöyle.
He, tamam. Tamam, orada kalıyor.
Hacı borunun diğer ucuna baksana.
Boru imalatında şey var. Bak ta şuraya kadar bu boru. Aa, bu. Yok yok, bu boru komple çatlak. Bak. Burada gidiyor. Bak.
He.
Bu boru böyle çatlak gidiyor.
O zaman şey yap, sök bakalım bir düz. Biraz daha aç.
Şu biraz daha kes.
Aşağıdaki kestiğimiz boru var ya, onu getir buraya.
Çatlak çatlak.
Hı?
Çatlak. Aha.
Boruyu boydan boya nasıl şey yapmış ya?
Bak. Eklem yeri çatlamış. Şu basım yeri bu boru hatalı basılmış.
Hmm.
Hmm.
Hatalı da basılmamış da yani dandik.
Hmm.
Boru böyle gidiyor.
O zaman sen aşağıdaki şeyi getir Sertaç. Kestiğimiz şey var ya.
Onu şey yapalım.
Keseceksin de bu boru komple hatalı.
Yine komple çıkaralım onu. Aynen. Üretici firmaya arkadaş.
Nasıl olacak? Kim üretmiş bunu?
<laughs>
Hangi marka o?
Markası. Sanki bitti. Aynen.
Gitti.
Demek ki onun o arada bir şeylik varmış.
Aynen aynen.
Ne diyor? Sen en zayıf halka kadar güçlüsün.
Evet.
Yani zincir en zayıf halka kadar güçlüdür.
Eğer daha biz yenice arızayı tespit ettik. Arıza büyüdü.
Biraz daha bekleseydin daha iyi ısınmaz mıydı?
İçindeki yapışkan çok eridiği zaman sokuyorsun ya. Soktuğun zaman aradaki birleşen yer içeride havaya çıkmaya başlıyor.
Kalıyor.
Havaya çıktığı zaman da borunun şeyini engelliyor.
Kalıyor. Su geçişi daralıyor.
Hmm.
Bak şöyle yapacağım. Şöyle diyorum. Bırak şöyle. Aha. Bak aynen. Öyle yaparsan zaten bu boyu böyle havaya kaldıramayacaksın. Sıkıntı olmaz. Bence biz bunu tam tersi şöyle yaparsak buradan basarız. Bastığımız zaman ama şöyle düşün şimdi bu böyle ya.
Basarsan olmaz.
Bunu bizim bir şey yapamayız. Bunu müdahale edemeyiz. İçerideki boru yapışana kadar biraz tutmamız lazım.
Arkadaşlar boruyu hallettik ama burada ekstradan bir patlak daha varmış. Boru hatalı. Komple boydan boya eklem yerinden patlamış. Şimdi devam ediyoruz onu yapmaya.
Hmm.
Aynen aynen. Az havada oluversin ya, zarar yok.
Ya serbest bölgede iş yapmak daha kolaydır Seyfullah. Serbest bölge.
Şimdi şöyle dayı. Biz buraya o eklemez de ilkten buraya eklersek burada biz bu boruyu indirip döndürüp eklerken az önceki orada olduğu gibi çok zorluk yaşarız.
Hı hı. Hmm. Değil mi?
Şimdi ama bura olursa buraya ekledik ya. Bura şimdi şey olacak. O şöyle kalkacak. İlkten maşonu buraya ekleyeceğiz. Sonra buraya ekleyeceğiz. Maşonun ağzını burada ısıtıp şey döveceğiz.
Hı. Tamam.
Şimdi bak şey yapacaksın ya oraya araya şey parça ekleyeceksin ya.
He.
Orası ileri gidince orayı birleştirmen daha zor olacak.
Getir. Getir buraya ekle. Getir. Uğraşacak mıyız nasıl olsa. Normalde bu maşonu buna ekleyip şöyle yapacaktık.
İşte öyle hemen yapıp veremeyebilirsin.
Sen birazdan burada şurada 2 saniyelik yerde uğraşınca anlayacaksın. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Burayı yaparken telefonun şarjı bitti. O işi hallettik. Daha sonra o daha ileriden de bir patlak oldu. Biraz uğraştırdı ama bitirdik. Sonra bir yemek falan yedik. Şimdi köyümüzün üst tarafında depodan artan suyun biriktiği yere geldik. Burada da ufak çaplı şöyle bir göl var. Tabii her zamanki gibi yerlerimiz Kayan. Dedim onu çekemedik. Hani orada bir kapanış olmadı. Burada güzel bir manzara eşliğinde. Tabii bizim için güzel. Bir manzara eşliğinde kapanış yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.